Ortaya girme. Ortadan dizmeyin bak. Evet, ortadan dizmeyin. Kenardan standarttan gidin.
Bana bak, çek çek takip şey Cansel takip ediyor.
Öyle mi? Tamam.
Ha?
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakın ben size bir akşam videosu çekeyim dedim. Kısa bir video. Şöyle güzel şu çiçeğimle çekeyim dedim. Baksanıza şu güzelliğe. Sizlere de göstereyim dedim. Çok hoşumuza gitti açınca. Çok güzel oldu. Baksanıza. Bunlar da, bunlar da çok güzel. Çok güzel oldu. Bahçenin son demleri. Güzel çiçeklerimle, güzel vakvaklarımla size bir video çekeyim dedim. Akşam videosu, kısa bir vlog olsun dedik. Böyle çekiyorum işte size. Bakın şu da çok güzel oldu. Bu da manda gözü diyoruz biz bunlara. Bahçemden. Bakın şu da çok güzel. Şu da çok güzel. Bakın karşıdakilere. Bunlar da çok güzel oldu. Sarı gülüm açıyor orada. Sarı gülüm. Kırmızı gülüm. Ama şu süper. Şu süper oldu. Bakın ne kadar büyüdü. Bir de cam güzellerimi göstereyim size. Bakın cam güzellerim. O çiçekten burada da var bir tane daha. Bakın burada da açtı o çiçekten. Şu cam güzellerime baksanıza. Çok güzel. Maşallah maşallah. Bakın.
Bakın burada da var cam güzellerim. Bu açık pembesi. Bu da koyu pembesi. Şunların güzelliğine baksanız ya, ne kadar güzeller. Bir de şuradan çekeyim şunları. Terasa çıkalım. Terastan da göstereyim size terasımı da. Terastaki çiçeklerimi de göstereyim. Bakın maydanozlarım. Vallahi bugün biraz, dün bugün biraz rahatsızdım. Hiç kıpırdayamadım. Torunlar geldi gitti. Onların arkasından koştururken rahatsızlandım. Böyle çiçeklerim çok güzel. İki gündür yatıyorum. Ne bir şey çekebildim. Dedim bugün boş geçirmeyeyim. Çekeyim dedim. Kısa da olsa. Bakın bizim köyde akşam oldu. Uçak gidiyor. Uçak gidiyor.